Bu Tesbihçiler Çarşısı'nı ziyaret ettiğimde doğrusu etkilenmiştim. Hakikaten çok fazla e, tesbih çeşidi, çok kaliteli işler, hem de değerli taşlar, hatta biraz antika eserler de görmüştüm. Ve e, bunun Adana içinde bile çok bilinmediğini, buranın aslında hem Türkiye'nin her tarafına hem de dünyanın birçok yerine, başta mezat olmak üzere birçok şekilde ürün sattığını ama mevcut potansiyelini yeterince değerlendiremediğini hemen ilk geldiğimizde de fark etmiştim. Ve bunun geliştirilmesi için ne yapılabilir diye konuşurken arkadaşlarımızla konuştuğumuzda onların da önerileriyle burada bir fuarın yapılmasının çok da iyi olacağı söylendi. Sonra bir araştırma yaptık ki meğer Türkiye'de hiç tesbihçilikle ilgili fuar yapılmamış. Dolayısıyla Türkiye'nin ilk tesbihçilikle ilgili fuarı da Adana'da yapılmış olacak. Bu Adana'ya yakışıyor çünkü Adana hem fuarlar şehri hem ilklerin şehri, aynı zamanda Türkiye'de de en fazla tesbih üreten şehir. Dolayısıyla bu fuarın burada olması çok normaldi. Onun için burada bu fuarın yapılmasına karar verdik. Sonra ilgi nasıl olur diye baktığımızda biraz önce arkadaşlarımız da rakamları da verdiler. Kısa bir süre içerisinde iki yüzün üzerinde katılımcı var. Hala ilgi devam ediyor. Muhtemelen yirmi iki Aralık'ta bu fuar kapılarını açtığında birçok e, fuara katılmak isteyene maalesef yerimiz doldu diyeceğiz zannediyorum. Bu da hakikaten çok isabetli bir iş olduğunu, bu pazarın, bu fuarcılığın, bu sektörün gerçekten buna çok ihtiyacı olduğunu ve bununla ilgili de sektörde ciddi bir açık olduğunu da göstermekte. Zannediyorum değerli taşlarla ilgili olabilir ama muhtemelen dünyada da pek e, böyle tesbihçiliği içine alan salt bir fuar olduğunu da pek duymadık. Zannediyorum çok da yok. Onun için bu aynı zamanda uluslararası fuar. Dolayısıyla sadece ülkemizin dört bir yanından değil, aynı zamanda dünyanın da birçok ülkesinde fuara hem ziyaretçi hem de standla ilgili katılımcılar da var. Dolayısıyla ilk olmasına, yeni başlamasına rağmen Adana'ya yakışır bir şekilde çok hızlı uluslararası bir fuar hüviyetine de büründü. Ve artık bu uluslararası Adana Tesbihçilik ve Değerli Taşlar Fuarı olarak inşallah sonraki yıllarda daha da gelişecek, daha da büyüyecek. Başlayın hadi.
Dur bir tane daha çek.
Belediye başkanlarımız, oda başkanlarımız, değerli basın mensuplarımız ve kıymetli misafirler.
Aynen öyle.
Çekil lan arkadan abi. Fotoğraf çekil. Lan çekil arkadan.
Birbirinden rol çalıyorlar.
Mustafa bana bak Mustafa. Fotoğraf çekiyorlar. Sen acını
Hayır inşallah.
Abi Allah çektirmesin.
Bakın bu gerçek bir ametist. Bizim ülkemizde.
Bu beyazlar nedir?
Buna melek taşı olarak biliniyor. Ee,
Başka kilo
Figüranlık yapabilirim. Elektriğini alıyor. Üzerinizdeki yani Koç burcunun taşları, farklı. Aslan burcu farklı. Bunlar en
He, gerçi uluslararası
Böyle taş Eskişehir. Buna ilk defa duydum. Yeni mi?
Görüntü açısından daha güzel.
Şöyle hem bilekliği hem tespihi.
Bir üst katta istiyorsanız Kalabalık istiyorsan arkadaşlar yukarıya çıksın.
Bizim çömlek alıyoruz ya oradan. Sordum, Eskişehir'den geliyormuş.
Eskiden Avanos'tan.
Mardin'de de aynı şekilde.